Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün oynanan İstanbulspor-Fenerbahçe maçında Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus'un sakatlık nedeniyle yerde kıvranan rakip oyuncusuna dört hakemin gözünün önünde ayağına tekme atmasına rağmen kırmızı kart görmedi. Dün oynanan İstanbulspor-Fenerbahçe maçında Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus'un sakatlık nedeniyle yerde kıvranan rakip oyuncusuna dört hakemin gözünün önünde tekme atması sonucu kırmızı kart görmedi. Dün oynanan İstanbulspor-Fenerbahçe maçında Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus'un sakatlık nedeniyle yerde kıvranarak rakip oyuncusuna dört hakemin gözünün önünde ayağına tekme atmasına rağmen kırmızı kart görmedi.